İçinde bulacağım.
<laughs> Adamla Doğu gibi gözükeceğiz. Kim bu acaba? Dayı. Kimsin sen? Nick Barkod. <laughs> Kim bilir kim acaba? Nick Barkod'sa bir yayıncıdır ya genelde. Kim bilir kim acaba? Hadi bakalım. Tabii ki söylemez kim olduğunu da. Kadmi çok teşekkürler. Eray'la ne zaman Doğu gireceğiz? Eray tavuk dönerci açtı.
Artık avcı benim.
Temiz iş. Mis gibi başlangıç. Buralarda kontrol edilmeli. Hatta bence devamı alınmalı yani. Bunu almalıyız. Niye almayalım ki? Nautilus'umuz var. Nautilus çok güçlü bir karakter. Burada bekleyeceğiz. Grace buradan gelecek. Bir daha çekecek. Bir daha keseceğiz. Teyze yayını bulamamış. Ne? Olamaz. Nasıl bulamadın? Şimdi bekleyelim bakalım. Gelecek abi. En kötü şurada bekler veya şunları keser belki. Hadi yardım edelim OTP Twitch kardeşimize.
Çabaya değer.
Eren'in tabi girmediği iş yok. Her sektörde şansını deniyor. YouTube hariç. YouTube bildirim atmadı. Şey yap, ayarlardan abone olup full okunmuş pirinçe karşı oynayacağız. Bu adam hook yemez, ben size diyeyim arkadaşlar.
Atılgan ol.
Okunmuş bir pirinç.
Çılgın.
Güzel. Kill de bizde kaldı. Kayn Support AFK yani remake geliyor. Çok büyük ihtimalle. İnşallah gelmez tabi. Dakika 3'te göreceğiz bakalım. Evet, picklerimiz çok iyiydi. Remake istemiyoruz. Riot lütfen remake atma. Ha, Kayn gelmiş. Nice, işte bu. Free win'in kokusunu alınca Adro. Arkadaşlar Doğu yokken hiç troll pick gelmiyor diyorsunuz ama benim zaten Doğu troll. Anladın? Benim Eray troll zaten. Eray Leon'u alıyor, Seraphine gibi oynuyor. Ama bir harbi Eray'la bayağıdır Doğu yayın yapmıyoruz. Bir ara bir yapalım ya. Oldu yani. Ben bir Eray'a yazayım. Tavuk dönerciyi kapattığı bir zaman.
Canavarı beslemezsen yemek olursun.
Güzel. Yani hook atmamız gerekiyor. Tabi de Nautilus ne yapsın? Koridoru bize ittirmeleri gerekiyor şu an. Aman aman. Çocuk yokluyor çocuk. Kim tanımıyorum. O da barkod.
Tamam. Minyonlar skoru aldırttı. Okumuş pirince de bir tane daha patlattım. Dur bakalım. Keskin sağanağım var. Deneyeceğim okumuş pirinci. W'm dönsün. Kane mi o? TP geldi abi. Urgot geliyor buraya şu an. Oğlum ne yapıyorsun? Dayı! Sen kimsin? Çok garip ilerliyor oyun. Bu adam nereden geldi? Ben bir gideyim artık. Ben bir gitsem iyi olacak. Yani. Aç gözlülük biraz. Hafif. Ay ölme lan, W bas oğlum. NT kanka, VP VP. VP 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 VP. Lane'i bırakalım. Kalsın burada, biz hemen bir base çakalım gelelim. Ya Twitch nasıl öldü? Ben Twitch'in ölmesini beklemiyordum. Twitch fena bayıldı ya. TP mükemmeldi değil mi? Ben şok oldum orada. Mana veren 2,5 diyor. Dur lan, iki tane almayalım. Çok oldu. Bir tane lazım bize. Bir de uzun kılıç alayım da. Diş yıkamada kullanırız. Urgot benim. Urgot sen ol chat'e Anıl Çalışkan yaz. Hadi. Hadi yaz. Herkes chatte. O benim, bu benim. Hadi yaz ol chat'e Anıl Çalışkan yaz sadece. Hiçbir şey yazma başka. Bekliyoruz bakalım. Kai'Sa da benim. Aynen öyle. Ay arkadaş, farm aldırtmıyor bize. Nautilus'umuz nerede bizim ya? Gel artık adam.
Twitch'te kill dızlamaya bekliyor he çakal. Nautilus'u do mu acaba bunlar? Bak beraber geziyorlar. Burayı da hemen pushlayayım. Kanka burayı pushlatman lazım. Bir E gelir mi? Teşekkürler. Hadi base. Ben de oyunu sunan adamım. İyiymiş. Barikat alsın hadi çocuk alsın. Şimdi manevrenimiz bitti arkadaşlar. Hemen bunu tamamlayacağım. Tekrar koridora koşacağım. Hatırlıyorsunuz dişli kamayı alıyoruz şimdi. Ondan sonra duruyoruz. Birden Nashor gitmeye başlıyoruz. Dişli kamayı tamamlamıyoruz. Nashor aldıktan sonra Draktharr yapacağız. Şimdi bir dişli kama yazalım şuraya. 750 gold. Hiçbir şey değil. Aldığımızda Q'muz gelişmiş olacak. <laughs> Ben kule barikatıyım gelmiş. Bak bu gerçekten ilginçti. Oğlum Kayn tapa geçip Urgot niye support'a geldi birden? Bunlar ne yapıyor ya? Harbi garip şeyler oluyor şu an. İyi de vuruyor bir de. Bedavadan 100 vuruyor ya. Şu Q'lara. Tutturması zor bir şey de değil he. Benim ultim var dayı oğlu. Ben katılırım size. Hey hey note note note. Helal. O da benim ekmeğime. Galiba. Aynen. Aynen oğlum. Urgot. Bot pushlanmalı mı? Evet. Bot pushlanmalı arkadaşlar. Anca gelir bunlar. Bot hemen pushlanmalı. Burst fena çıkıyor ya. W atıp uçuyorsun. Bir de oğlum bu karakter inanılmaz keyifli bir karakter ya. Riot bunu kim tasarladıysa bence gerçekten ona bir double triple falan bayağı bir zam lazım yani. Hani bu karakterin yapımında ve yayınında çalışan herkes ödüllendirilmeli ya. Böyle güzel bir karakter yok şu oyunda. Ne kassan gidiyor. Oynaması keyifli. Mükemmel. Totemleri nereye atayım? Hadi söylesene bir yer. Bazen böyle yazmak için yazıyorsunuz chatte. Tek tuşta banlayasım geliyor sonra. Nereye totem atmam lazım? Gördüm, kestim. Gördüm, kestim. Sanki kaçtılar da totem atmadık. Garen'in yapımcısına mümkünse istifa <laughs> diyoruz. E'ye basıyor, saldırı hızı da kasıyorlar. Fena güçlü oluyor ya. Bu kostüm de gerçekten başyapıt. Vallahi başyapıt bak.
Ufacık bir çocuktum. Ama
Bu build en güçlü Kai'Sa build'i. Hala çalışıyor. Nerf'ten sonra da çalışıyor. AP kasacağız şu an biz. Gördün? Böyle bir build. Oğlum bu kim?
7.
Oh, ultisi yokmuş. Yani elim flash'ta bekledim ne zaman ulti atacak diye. Ultisi yokmuş. Güzel. Bu da gol oldu. Ben bunu keserim lan. Döndüm kanka. Çocuk şimdi inşallah bana güvenip hook atmaz. Yani inşallah. Ayakkabımızı da aldık.
Canavarlar her yerde.
Oğlum çok güçlü karakter. Vallahi çok güçlü. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler bir like'ınızı alırım. Bak 400 kişi olmuşuz. 180 like'da duruyor. Videoyu izleyenler yan kanaldan sizin de bir like'ınızı alırım. Yan kanaldasınız. Yan kanalı izleyenlerin çoğu abone olduğunu sanıyor. <laughs> Bilmiyor ki oraya yan kanal.
Canavarlar burada. Ama korkacak bir şey yok.
Yayındaki maçları atıyoruz yani.
Asıl onlar
Onu da atalım. NT güzellerini. İkinci W fullüyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim tekrar. E basmayın sakın. Takım biraz ölüyor gibi, biraz kesiyor gibi. Ne yaptıkları belli değil ama halledeceğiz. Ben barikatımı alıp keyfime bakayım ya. Q çok iyi alıyor gerçekten, mükemmel. Gelişince bir de sana da gelirim. Gelirim yani. Gelmem sanıyor olabilir. Ama gelirim. Arka tarafa Q at kesiyor. Ön tarafa Q at yine kesiyor. Bunu şimdi tekleyecek mesela. Yazık, haberi yok Jinx'in. Tek yiyecek az sonra.
Burayı da bıraktığımda onların
Flash'ı yokmuş. Çok isterim Nautilus da. Mesafeyi kapatamadı. Baksana. Adamlar oyun oynatmıyoruz şu an. Keskin sağanakla oynuyoruz. Aha. Buraya rift açmış Twitch.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demedim.
Hata iptal etmek için ultimi kullandım.
Hayır ya. O da ölecek. Güzel. Okumuş pirinç biraz oyunu uzatsın. Biz de full build olalım. Şimdi bak Draktharr bitecek istesem beklerim alırım değil mi? Hatta param yetiyor. Almayacağız abi. Veya alabiliriz. Yani alalım biz sonra şey yaparız. Nashor'a şimdi gidiverelim. Bir şey olmaz. Zed kibarca hani Twitch'in rahatsızlık vermemesini buradan gitmesi gerektiğini belirtiyor. Bota koşalım. Draven gelir mi? Cengiz Ünder gelir mi? Bak iki farklı soru iki farklı cevap vereceğim. Cengiz Ünder gelmez. Ama yok aynı cevap oldu. Draven da gelmez. Yayın anlık drop yediyse sen bende açık yayın ikinci ekranda hiçbir problem yok. Yani drop murop varsa sizde bir problem vardır arkadaşlar.
Zayıf noktanı bul.
Çok büyük ihtimalle haberiniz olsun. Olsa ben görüyorum çünkü. Şunlar da bir can kaldı bir de bak. Şunlar da kesiyor.
Ayakta kalmak için asla durmamalı. Hiçlik de bunun farkında.
Red'i çıkmış. Grace güçlü yalnız. Grace bize iyi vuruyor şu an. Grace bayıldı arkadaşlar. Red'ini de alacağım şimdi.
Hiçliğin birinci kuralı.
Neden almayayım ki?
Ölme.
Hemen alalım. Turan çok teşekkür ederim. 5 adro hediyeliği <laughs> göndermiş. Üyelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket abi. W'ye verdik. Şurada base atan bir Jinx mi var? Yokmuş. Olsa onu da keserdik.
Yaşamla ölümü ayıran ufacık bir
Zeri gelir mi? Çok özlediniz. Arkadaşlar Zeri oynayan görmüyorum ya. Gördüğümde de o da vurmuyor. Vuramıyor yani. Ben de bilmiyorum. Char sanki güçsüz gibi. Ve Q hemen dönüyor. Yetenek hızı verdiği için.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Bak bak. Ah ulan hedef alınamaz olup bir şeyler yaparım demiştim ama üstüme 3 tane ulti geldi. Yani Urgot'un ultisine dayanamadık tabi. Anla ki Zed patlattı bize. Hadi abi Nashor bitsin de EW de gelişecek. Yani işimiz var. Lütfen Nashor lazım. Q evet pıtı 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 gidiyor ya. Mükemmel oluyor ya. Ben de bayılıyorum valla. İyi deneme. Bu Barkod kim Barkod? Hangi yayıncısın sen Barkod? Başlığa yazacağım.
Değil, destek olmalı.
Takıma XYZ geldi.
Sevgi, umut ve hatıralar.
Urgot'a gidelim.
Hocam pozisyon alma işi aslında çok basit ADC'de bu. Gerçekten tartışmaya bile değmez. 15 saniyede anlatayım. Kim olduğu önemli değil vurduğun kişi. Vurabiliyorsan tabii mid ADC'ye vurmaya çalışacaksın veya kim taşıyorsa. Hasar yemeden hasar atacaksın. Kim varsa önünde. Hasar yemeden Garen'e vurabiliyorsan Garen'e vur. Anladın mı? Arkaya arkaya kayıtla. Olay hasar yememek de burada. Urgot hangi çaldasın lan? Korkutayım dedim de. Nerede oğlum bu adam? Neyse.
Şanslıymış.
Olay biraz da bu. He, sarkabiliyorsan arka taraflara işte rahat bir şekilde takımını zora sokmadan sark. Kerileri öldür. Diğer türlü sana tehdit olan, sana yaklaşanları zaten sıra sıra vurursan işi bitirmiş olursun.
Burada bir fark yaratacağım.
Ben bunu alacağım bu arada. Scuttle gerçekten çıkışımız olur. Alsak güzel olur. Çarpım yok diyor. Kanka 7 saniye vursana şuna. Ulti yedim. Burst'a bak. Şimdi Joy Wheeler. Joy Wheeler gel buraya dostum Joy Wheeler.
Sen bir hiçsin.
Aşağı indi ama daha dönüşmemiş bir Kayn bu. Ben ona gideceğime farmer alırım. Kayn çok para vermiyordur. 2.8 zaten. Şu wave'i alayım daha iyi diyecektim ama. Joy Wheeler kaçıyor mu yoksa?
Hep daha uzun yaşar.
Twitch biraz kızmış olabilir. Hafif üzülmüş olabilir. Kusura bakma dostum Twitch.
Şansı yokmuş.
Nashor bitmedi mi daha? Bitmemiş. Gelelim o zaman biraz daha farm. Alayım hatta kuleme. Bastık base'e, Nashor bitirdik.
Birazdan dönerim.
Güzel. Adro ben mi Kai'Sa mı? Ben. 3 yeteneğimiz de gelişti. Okunmuş pirinç gel oğlum buraya.
Etrafta sarılırken bile kendimi hiç yalnız hissetmedim. Böyle zamanlarda anılar
Tam kaçtığını düşünürken yanına geldik ama eleman kaçtı. Daha erken uçsam kuleyi almadan kesebilirdim. Kulenin canına bakmadım ya. Bayağı vardır dedim. Gel lan buraya.
hayatta kalmanın bir sırrı.
Heh, ne oldu? Wing wing atıyordun. Ne oldu?
14.
14. kill. W'ye bir yük daha. W'muz max. Tier 2 kule 600 altın. Kuleye de çok vuruyoruz ya. Aim'i de atayım. Oğlum. Hayır ya. Hayır ya. Nereden geldin? Her yerde wardlu. Birden belirdik. Ben bunları 3 kişi midde birilerini kovalıyorken gördüm. İkisi ölmüş, diğeri gelmiş bizi kesti. Ne ara geldin? Neyse Rabadon bitsin, seninle de görüşeceğim. Sen bekle. Benim de ödüm koptu. Jinx'i boş yer. Ben daha çok korktum şu an. Aman aman. Tam görmedik görmedik. Görmedik ki. Bu güzel item. Bunu bir alalım biz. Bunu bir alalım. Gol oldu. Kayn de Darkin'e dönüşmüş. Twitch orman item'ını bitirmiş.
Plastik atıkları arasında ölmenin binlerce yolu var.
Gidelim redimizi alalım Twitch'ten.
Ama yaşamanın tek yolu onlar gibi olmak.
En sevdiğim Xayah kostümü. Kozmik. İlk çıktığı kostüm. Ben kozmikçiyim. O W nereye gitti? O da alacak payını. Kim kimi koparıyor? Kendi payının aldı o da şu anda.
Yaşamın amacı bu. Örnek alın.
Şimdi botta bir sıkıntı var sanki. Ben buraya ilgileneyim hemen. Grace'le ilgileneyim ben. Red'i var. Vur oluşum sen. Hı.
Burayı sevdim. Sana mı benziyor?
Ama öncelikle bu kadar korkmana gerek yok.
Of ya, of ya.
Sakin ol Grace. Helal takım. Grace'i görmüyor gibi yapıp salağa yatacağız. Grace gitti bayıldı arkadaşlar. Ama flash atmak bizim planımızın bir parçası değil. Gnar'daki bu atak speed ne oğlum? Zed nerede ellerini ovuşturup bize bakıyor? Mid'de. Oy. Vahşi combo. Demin uydurdum. Vahşi combo attı adam. Biz de biraz ona vahşi vurduk sanki. Daha Rabadon bitmediği için tabi. Çok da bir vahşiliği yok damage'ımızın.
Şöyle ben alayım killlerimi de. Al oğlum sen de şunu yemedi. 3 kill. Rabadon bit artık Rabadon. 500 altın lazım. Arkadaş ben burada bu Kane'i kessem 100 altın vermez bana. Nereden bulacağız 500 altını? Hadi kule bir 150 falan ateşlese şimdi 3'e bölse.
Ah, ah.
50 artı 17 verdi.
Kolay oldu.
Ultisi var bunun, gidemiyorum ki. Wave'i pushlasa, wave'i alsak, dönsek para çıkıyor bu arada.
Ama sonra devam ederim.
Tamam, biz W'larla başlayalım mesaiye. Oh baron oğlum desenize baron oluyoruz diye. Aman oh, Nautilus takıldın. Yine iyiydik bence he? Ne diyorsunuz? Eray'ın LoL yaşı kaç? 1922. ADC olmasaydı ne mainlerdim? Assassin oynardım herhalde ya ben de. Yone, Mone, Yasuo. Onların bir de yani ekstra Assassin dışında. Irelia, Camille. Assassinler bir de böyle mekanik karakterler diyeyim yani. Hocam bizim bir eşya var. Bunun hep adını unutuyorum. Bundan alayım bir de ben. Hadi bakalım. Bu build de hala çalışıyor ya. Nerf attılar bir de hala çalışıyor yani.
İçinizdeki insanlar birine mahkum bir yabancı. Buradaysa insanlar var. Hem de çok yakınımdalar.
Şimdi 2 W atsam bayılacaklar. Nautilus Urgot'u 1v1 mi kesti? Oğlum canı az değil miydi Urgot'un ya? Kesse şaşırmam. Eray Lulu'yla Z kesen adam. Yani Nautilus de Urgot'u keser tabi de.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Ama yine de bir şaşırırım yani. Hafif. Ah bir yeseydi okunmuş pirinç bu W. Ama işte okunmuş pirinç. Yemiyor.
Kork benden. Görüş her şeyi değiştirir.
Ama çocuklar. Siz benim W yemezseniz biz nasıl oynayacağız sizle?
Aynen pirinç. Arkadaşlar nerf mörf hikaye al oynayın devam. Ama oynamayın şimdi. Oynarsanız nerf. Oynamayın oynamayın. Oynamayın. Vazgeçtim. Çok güçsüzmüş. Ben hiç beğenmedim bu ilde. Aa, çok da yok ki onlar vurdu. Onlar vurdu bu 1400 yazısını onlar attı. Ben asla atmadım. Yani yok güçsüzmüş. Hiç de beğenmedim. Çok kötüymüş. 10 üzerinden 1.